Evet canlar, simetri ve dönüşümler başlığındayız. Bir önceki başlıkta ötelemeyi görmüştük. Burada da simetri kavramını göreceğiz. Ve bir fonksiyonda simetri olup olmadığını, o fonksiyonda eksiyle çarpılma durumu var mı yok mu bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi burada da tabii ki yine maddelerimiz var. Ezberlemeye gerek yok çünkü bunun mantığını öğretmiştik zaten ötelemelerde. Ötelemede bir cümle kullanmıştık hatta. X'lerde ters mantık demiştik, Y'lerde düz mantık demiştik fonksiyonlarda çalışırken. Burada da aslında aynı mantık var. Hemen bakalım, bir inceleyelim. Bir fx fonksiyonu var. Bu fx fonksiyonunu k ile genişlettiğimiz zaman f fonksiyonunun grafiğinin her noktasının x eksenine olan uzaklığı k ile çarpılır. Aslında senin bildiğin bir tabir var burada. Bir noktanın x eksenine olan uzaklığı demek, hatırlayın analitik geometride şöyle hatırlatalım hatta. Şurada bir tane noktamız olsun. Bu nokta 5'e 2 olsun. Yani şurası 5'i göstersin. Şurası da 2'yi göstersin. Bak şimdi bu noktanın x eksenine olan uzaklığı aslında y'nin noktası kadardır. Yani y2 ise x'e olan uzaklığı o noktanın 2'dir. Yani burada aslında x eksenine olan uzaklığı derken y noktaları da diye düşünebilirsiniz. Y noktaları k ile çarpılır diye düşünebilirsiniz. Hemen bunu şöyle küçükten bir örneklendirelim. Mesela diyelim ki elimizde şöyle bir grafik olsun. Herhangi bir tane grafik şöyle çizelim. Şimdi şurası mesela 2'ye 5'i göstermiş olsun. Buna biz fx diyelim. Şimdi sen bu fx'e gelip eğer ki 2 çarpı fx yapacak olursan şayet bu artık şu nokta, yani bakın burada 2 çarpı fx, biz f'lere yapılan müdahaleyi y'lere yapılan müdahale diye anlatmıştık ya. X'e bir müdahale yok, onun için x noktası değişmeyecektir. Ama y'yi 2 ile çarptığı için y'lerde de düz mantık olduğu için sen bu noktayı 2 ile çarpacaksın ve 10 diyeceksin. Ya da diyelim ki 1 bölü 3 çarpı fx diyecek olursan da gidip de bu sefer de 1 bölü 3 ile çarpacaksın. Yani şöyle hemen yazalım. O zaman da şöyle olacaktır. Y noktalarını, burada bir tane y noktası verdik. Grafikte kaç tane y noktası varsa hepsini gidip 1 bölü 3 ile çarpacaksın ve 5 bölü 3'ü gösterecek artık o nokta. Tamam mıyız? İşte y'lerin düz mantığı olduğu için bu kadar basit bir şekilde bulabiliyoruz. Şimdi bakın ikinci öncülümüzde y eşittir f içerisinde k çarpı x grafiğini çizmek için.
Şimdi canlar burada da bakın gördüğünüz gibi x'i k ile çarpmış. Yani x'e bir müdahale var. K birden büyük ise yani bileşik kesir ise grafik sağdan sola sıkıştırılır. Y eksenine yaklaşır demiş. Eğer ki k dediğimiz ifade basit kesir ise işte 2 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 5 gibi sayılardan oluşuyorsa sola doğru genişletilir, y ekseninden uzaklaşır. Şimdi aslında hani bunları da ezberlemeye gerek yok. Yine aynı örneği bir çizelim. Hatta şurada biraz küçüğünü çizelim. Alt taraflara doğru çalışalım sizinle. Şimdi diyelim ki elimizde şöyle bir tane grafik olsun yine. Şimdi şurası 2'yi, şuraya da 6'yı kessin diyelim. İşte şu y'ler de neyi gösterdi? Diyelim ki işte burası da 3'ü göstersin. Burası da eksi 4'ü göstersin. Şimdi bize böyle bir grafik verildiğinde, ya tabii ki burada x noktalarını arttırabilirsin. Ben sadece basit bir örnekle anlatacağım. İki tane x noktası olsun elimizde, 2 ve 6. Şimdi bak ne oluyor? Hemen gösterelim. Ben iki tane kavram çizeceğim şöyle. Canlar şimdi diyelim ki şu fx'in grafiği olsun. Burada neyi çizelim şu ikincisinde? F2x'i çizelim. Burada da f diyelim ki x bölü 3'ü çizelim. Yani şöyle gösterecek olursak daha da iyi anlayabilirsiniz. Onu direkt şöyle diyelim. Hani sanki x'i 1 bölü 3 ile çarpılma durumu çizelim. Şimdi bak burada demişiz eğer k birden büyük ya da basit kesir ise, ya bunları böyle aklında da tutmayabilirsin. Sen direkt bunu gördüğünde şöyle yorumlarsın çünkü. F2x demek, hocam x'lerde ters mantık vardı. Burada x'i 2 ile çarptığı için x noktalarını 2'ye böleceğim ben. Şimdi sen x noktalarını 2'ye bölecek olursan eğer artık o birazcık daha böyle daralmayacak mı? Yani bu genişlemeler, daralmalar hatırlayın. Trigonometri fasikülünde periyot kısmında grafiklerinde bahsetmiştik. Bir denklemin, daha doğrusu bir grafiğin o genişlemesi, daralması x'e bağlıydı. Hatta biz periyot formülünde de ne demiştik orada? İşte 2pi bölü x'in önündeki katsayının mutlak değeri. Neden sadece x'in önündeki katsayıya bağlıydı diye o zaman da böyle bir mantık yürütmüştük. Neden? Çünkü periyot biliyorsunuz ki tekrar demektir. Yani bir grafiğin tekrarı demektir. Şimdi bu grafik daralıp azalması da x'e bağlı olduğu için periyot da x'e bağlı olacaktır. O yüzden de unutmayın ki eğer bir x'e müdahale var ise kesinlikle ve kesinlikle daralma ya da genişleme söz konusudur.
Şimdi tabii ki ister istemez bu 2 neyi gösterecek? Ters mantıktı ya, x'leri 2'ye böleceğiz. Burası 1'i gösterecek. Burası da 3'ü gösterecek ama y noktalarında bir değişiklik olmayacak. Çünkü y'ye müdahale olmamış. Tamam mıyız? Şimdi bakın burada da 1 bölü 3 çarpı x var. Sanki hani x bölü 3 olarak düşünebilirsiniz bunu. X bölü 3 olarak düşünebilirsiniz. Ters mantıkta hocam burada x'ler 3'e bölünmüş. Biz gerçekten noktaların 3 ile genişleteceğiz. Yani x noktalarını 3 ile genişleteceğiz. O zaman birazcık daha şöyle açılacak değil mi? Yani şu en baştakine göre birazcık daha genişleyecek bu grafik. İlk noktayı şu noktayı 3 ile çarptığım zaman 6 olur. Burası da 18'i gösterecektir 3 ile çarptığımda. Buradan da şu y'ler de değişmeyecek. Bu şekilde de hani yorum sorularında bu genişleme daralmalar x'e müdahalelerle olur canlar. Tamam, buna çok dikkat ediyorsunuz. İşte buradaki maddelerin bütün özeti budur. Bunu asla unutmuyorsunuz. İşte hani eğer ben k'yı birden büyük seçersem, yani x'i çarptığım sayı birden büyük ise sağdan sola sıkışır. Evet, sanki şöyle gözünüzde canlandırın. Şu grafiği sıkıştırmışım. Böyle birazcık daha daralmış. Eğer 0 ile 1 arasında ise k genişlemesi, evet bakın genişlemiş. Sanki böyle biraz çekmişim de şu genişlikler daha da genişlemiş olarak düşünebilirsiniz. Üçüncü öncülümüzde şimdi tabii ki hani dedik ya bir kavramın eksiyle çarpılması bize simetri olayını anlatır diye. Şimdi bak burada gördüğünüz gibi bir eksiyle çarpılma, burada bir eksiyle çarpılma, hatta burada her iki tarafında eksiyle çarpılma durumu var. Şimdi yine unutmamanız için size çok basit bir örnek vereceğim. Olur da bu maddeleri unutursanız şöyle küçük bir çizim yaparak aklınızda kesinlikle kalabilir canlar. Şimdi mesela burada gördüğünüz üzere şunun diğer bir ismi y demek diye ya da biz f'in dışına yapılan müdahaleler y ile alakalı diyorduk. Bakın f'in dışına bir müdahale, yani aslında y'yi eksiyle çarpmış. Hatta aşağıdaki x'i eksi ile çarpmış. Yani fonksiyonumuzu fx olarak düşünüyoruz. Bakın x'i eksi ile çarpmış. Şimdi bazen unutulabiliyor. Acaba x'i eksiyle çarptığımızda mı y eksenine göreydi? Yoksa y'yi eksiyle çarptığımızda mı y eksenine göre simetrikti? Bunlar unutulduğu için ben basit bir nokta mantığı aklınıza getirin diyorum. Şimdi ben buraya bir tane nokta vereyim. 2'ye 3 noktası olsun. Yani x'i 2'ye y'si 3'ü gösteriyor olsun. <clears throat> Bak bu nokta mantığıyla her şey daha basit olur. Şimdi bu noktayı sen x eksenine göre simetri alırsan, x eksenine göre simetri aldığında yeni yeri burası olacaktır. Yani 2'ye eksi 3 olacaktır. Yine aynı noktanın y eksenine göre simetrini alırsan da Burası da ne olmuş olacaktır? Eksi 2'ye 3 olmuş olacaktır. Sen sonra diyeceksin ki aa hocam bir noktanın x eksenine göre simetrisini aldığımda y'si eksiyle çarpılmış. Aynı şekilde bir noktanın y eksenine göre simetrisini aldığımda da x'i eksiyle çarpılmış. Onun için bu maddeleri unutursan da bu nokta mantığını kullanırsan kesinlikle ama kesinlikle her şeyi çok net hatırlamış olursun. Bak mesela burada fx'miş, eksi fx olmuş. Yani y eksiyle çarpılmış. Biz y eksiyle çarpıldığında ne oluyordu bakın? X eksenine göre simetri oluyordu. Evet, burada da x eksenine göre simetrisi alınır demişiz. Aynı şekilde bakın fx'miş, f eksi x olmuş. Yani x'i eksi ile çarpmışız. X'i eksi ile çarpıyorsak bakın gördüğünüz gibi y'ye göre simetri var. Bunu da aklımızda bu şekilde rahat bir şekilde tutabiliriz. Hem y'yi hem x eksiyle çarpıyorsa, yani hem y'ye göre simetri hem x'e göre simetri var ise kesinlikle ve kesinlikle orijine göre simetri kavramı olduğunu da bilmiş olacağız canlar. Tamam mıyız? Evet, bu bilgilerimizde son öncülümüz bizim. Şimdi burada da inanılmaz dikkat etmeniz gereken bir yer var. Bakın ben size buranın ne olduğunu hemen açıklayayım. Şimdi siz normal şartlarda öteleme kavramını gördünüz. Yani ötelemeyi gösterdik. Mesela elimizde fx var diyelim. Bu fx üzerine 5 eklediğimiz zaman sen burada çok rahat şu yorumu yapabiliyordun. Diyordun ki 5 birim sola ötele. Ters mantık vardı ya x'lerde, hani 5 ekledik sanki sağa gidecekmiş gibi duruyor, artacakmış gibi duruyor. Ama ters mantık olduğu için 5 birim sola ötele. Ya da f x eksi 2 dediğimizde de 2 birim sağa ötele. Bunları göstermiştik. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Fonksiyon eksi x artı 5 olursa durumları çok farklı incelemeniz gerekecek. Yani burada şunu diyemiyorsunuz ne yazık ki. İşte hani 5 eklenmiş hocam, o zaman ters mantık 5 birim sola ötelerim gibi bir yorum yapamıyorsunuz. Çünkü burada x'in eksiyle çarpılma durumu var. Burada bir simetri durumu var. Simetri olduğundan dolayı burayı incelerken şu şekilde inceleyeceksiniz. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Şimdi öncelikle şöyle yapacaksın bak. Eksi parantezini alacaksın. X eksi 5 yapacaksın. Yani bizim buradaki amacımız şu. Biz hani x kalıbı, f'in içerisindeki x kalıbını bir arada tutabilmek. Yani eksi x artı 5, özellikle x eksiyle çarpılıyorsa ayrı ayrı asla değerlendirmeyeceğim. Öncelikle eksi parantezini alacağım. Eksi parantezini aldıktan sonra şöyle bir artık yani bizim x kalıbımız şu olmuş oluyor.
Tamam mıyız? Yani dediğim gibi bunu sadece nerelerde yapacaksınız? Eğer x eksi ile çarpılıyorsa bunu ayrı bunu ayrı düşünmeyeceğiz. Kesinlikle eksi parantezini alıp orayı bir bütün haline getirip aslında bizim x'imiz bu şekildeymiş diyeceğiz. Tamam. Bak burada mesela x eksiyle çarpılmadığı için hani direkt biz normal yorumlarımızı yapabildik ama x eksiyle çarpılıyorsa tekrardan söylüyorum. Her zaman eksi parantezini alıp bu şekilde bunu görmeniz gerekir. İşte buradaki yorum şöyle olacak. Şimdi az önce simetriden bahsettik ya. Bak f x'miş senin fonksiyonun. Dikkat edecek olursan f eksi x olmuş. Yani x eksi ile çarpılmış. X eksi ile çarpılıyorsa az önce de mantığını anlattık. Y eksenine göre bir kere simetri var. Y eksenine göre simetri var. Bak burada da öyle yazmışız. Y eksenine göre simetri var. Sonrasında hemen şu içeride bütünleştirdiğimiz ifadeye bakıyoruz. X'ten 5 çıkartmış. Yine aynı mantığı kullanacaksınız. Ters mantık vardı. X'ten 5 çıkartılmış, sanki 5 azalacakmış gibi duruyor. Ama 5 birim ters mantıktan dolayı sağa ötele demiş olacağız. Tamam. Yani burada şöyle yapmış olsak çok büyük hata olurdu. İşte hocam x'i eksiyle çarpmış. Y'ye göre simetri var. Üstüne bir de artı 5 eklemiş. 5 birim sola deseydik yanlış olacaktı. Onun için tekrardan söylüyorum. Herhalde 4 ya da 5 oldu söyleyişim. Ama önemli olduğu için söylüyorum. Kesinlikle unutmayın. X'i eksiyle çarpılmış gibi bir durum gördüğünüzde hemen ilk işleminiz kesinlikle eksi parantezine alıp orayı bir bütün haline getirmeniz. Mesela hemen pekişmesi adına bir tane daha örnek verelim. Diyelim ki f eksi x eksi 2 diyelim canlar. Şimdi sen normal şartlarda hocam x'ten 2 çıkarılmış, ters mantık, 2 ekleyeceğiz yani 2 birim sağa dersen hata olur. Ne dedik? X eksiyle çarpılma durumlarında hemen ama hemen şöyle yapacağız. Eksi parantezine aldık. X artı 2 şeklinde düşüneceksin. Yani senin x kalıbın burası olmuş oldu. Sonra da yorumlayacaksın. X dediğimiz ifade eksiyle çarpılmış. Y eksenine göre simetri var hocam. Sonra da diyeceksin ki x'e 2 eklenmiş, ters mantıklı 2 birim sola ötele diyeceğiz canlar. Simetri kavramları önemlidir. İşte hani diğer kavramlarında sıkıntı yoktu. Bu özellikle son öncülü çok iyi benimseyin. Hata yapılırsa burada yapılır ama iyi benimserseniz hiçbir sıkıntı olmayacaktır.